Cumhurbaşkanı bölgeye gidiyor. Biz buraya geç geldik. Biz burada eksik işler yaptık. Biz yanlışlar yaptık. Hakkınızı helal edin diyor. Bak bu insani bir refleks. Buna da kızmıyorum. Ama oradan biri çıkıp ben hakkımı helal etmiyorum dese ne olur? Kimse bunu söyleyebiliyor mu? Bizim insanımızın bunu söyleme hürriyeti var mı? Ben hakkımı helal etmiyorum ya. Hüseyin Baş şahsi olarak benim de hakkım var. O toprakta benim de hakkım var. Bu benim devletim, benim ülkem. O insan benim insanım. Ben sana hakkımı helal etmiyorum. Haram ediyorum. Sen bizim hakkımızı yedin. İstediğin gibi istediğin müteahhiti zengin ettin. Sen bizim hakkımızı yedin. İstediğin arsayı ranta açtın. Orada insanları kafana göre zenginleştirdin. Sen bizim hakkımızı yiyerek binlerce, on binlerce insanımızın ölmesine sebep oldun. Ben hakkımı helal etmiyorum. Ama benim gibi açık yüreklilikle ve rahatlıkla bizim insanımız bunu söyleyemez. Ne yazık ki söyleyemez. Söylerse depremzede olmasına rağmen soluğu hapiste alabilir. Maden kazasında yaşandığı gibi tekme yiyebilir sokağın ortasında.